Ya şimdi zoruna vitesten sallattılar. <laughs> Ya bana, ya gözümü seveyim etme.
Mustafa dayının öküzleri vardı.
Ben, ben, <laughs> ya beni vitesten sallatma ya. Bak git sen işine bak. dokuz yüz kırk birde köyde doğmuşsun. Anladın mı? Elin alemin işinde çalıştın, kendi işinde çalıştın, yaz güz kaldırdın, bilmem ne ettin, vırttın. Seninle röportaj yapmaya ben başlasam var ya şimdi. Ana seyredemezsin bile. Bırak oraları debetme de beni, beni uzun konuşturma. Kendi, kendi hayatınızı yaşan. O, beni dinle beni. Ondan sonra ne oluyor bilmiyorum. Ondan sonra iş. Hayatınızı yaşamanıza bakın. Ondan sonrası gençlere tavsiyem bu. Yani tam gencike hayatınızı yaşamanıza bakın. Bana koca karılar derdi. Dişin var ya ye keşini diyor. Ben sana bir röportaj. Vitesten biraz yokladım. Abdurrahman namaza durdu yazıda. Ee, ben de tüfeğini aldım elimle. O namaz kılıyor. Aşağıdan Necdet neye geldiler. Onlardan tarlada tavşan kalkınca Abdurrahman namazda bakıyor ki tavşan geliyor. Da getir tüfeği dedi, namazı bıraktı. Anladın mı? Trak trak iki kere attı kaçtı. Da enişte dedim. Tavşanı ben dedim vurardım, sen namazı niye bıraktın? Ya eniştenin dedi beş kuruş karı bıraksan namazı bırak dedi. Arıza yaparız dedi. Anladın mı? Şimdi röportaj al sana bir röportaj. <laughs> yine, yine vitesi oynama zamanı geldi. <laughs> Oynamayacağım. Oynamayacağım. Uğraşma bey bu da. Frenledim, o vitesten katiyen çıkmayacak. Askerlik, ya askerlik yapan kolay der mi? İki buçuk sene. Bir fiil ne zor be? Kolay ne var? Vallahi dişin yoksa ekmek yemesi bile zor. Korkudan der, askerlik kolay der. Kim diyor lan? Ölüme gidiyorsun lan, ölüm kolay olur mu? Görmemiyorsun. Ölüm. Fakat vatan var, vatan, evet. Vatan bilmiyorsun. Ha, vatan şu ölüme gidiyorsun rahat rahat yani. Askerden sonra bir sene dokuz ay İstanbul'da durdum maden suyunda. E, kafam bir attı. Oradan da geldim, evlendim, devam reçberliğe. Avcılığa. En profesyonel zamanım şimdi. Şimdi de zamanım geçti. Eşikten atlayamıyorum. <laughs> Kapının eşiğinden atlayamıyorum.
Reçberlik yaptım. Bütün elinen oldu işim. Bak elinen, elin traktörüyle, e, bilmem e, uğraşa, itişe. Benim uçu reçberliğim hiçbir önemi yok. Hani derler ya reçberlik, ne berliği be, nerede berlik? Ben şimdi e, iki çuval un alıyorum, iki çuval un bana yetiyor. İki de kargolodan Trabzon ekmeği al, ye hiç keyfine bak. O, o geçen gün ne var ya, vallahi zehir olmuş da geçmiş. Köyde İstanbul'a giden, oraya gidenin tarlalarını hep kiraya, icreye ben ekiyordum. Biliyor musun? Yine de doymuyordum. Kendimizi kepaz etmişiz be. Öldürmüşüz kendimizi ya. Ömründe araba insan çıkmamış, çapayla ekilmiş yerle araba çıkardım ben oralara. Şimdiki aklım olsa ana vallahi eserine basmazdım oralara. Avcılığa ben ilkokulun birinci sınıfına gideke gittim Şanoğlu'na, e, bir tek dolma yaptırdım, tek dolma. Anam bir karabakal vurduğum zaman var ya, vallahi geyik vurmuş gibi geliyordum mahalleye yukarı. <laughs> Anladım, karabakal, karabakal. O gün öyleydi, bugün de ne hal bilmiyorum. Bir tek kuşa kıyamıyor. Tilkile milkile şuralarda ziv ziv geziyi de ben birine saçmatamıyorum, kıyamıyor. Anam, anam, anam sana yahu anlat, anlatsam belki de cezalı düşerim. <laughs> Anlatsam belki de cezalı düşerim, bilmiyorum. Katlettiğim mahlukları. Katlettiğim mahlukları şimdi senin kamerayı anla diyorsun ya ben. Anlıyorum sen ben, benim ağzımdan çıkan hep kayıt oluyor. Ben onu biliyorum. Cahil neydi öyle. Ne dersem o kayıt oluyor. Ya valla, valla vurduğum tilkilerin, sansarların günahını çekemez. Tavşanların, kekliklerin. Tabii pişmanım. Ne diyorsun sana bir tek karabakala kıyamıyorsun şimdi. Zarar verse yine kıyamıyorsun. O gün öyleydi. O gün deli kafaydı. Bugün değişti. Köyün hepsi ölse umurunda değildi. Bugün falanca hastaymış desele, kaza yapmış desele ben oturduğum yerde ağlıyorum. Haberin var mı senin? Bilmiyorum. Yanaştı. Istıkları Muharrem'in İsmail ölmüş deyince ben burada yasa başladım ağlamaya. Niye? İyi adamıydı. Evet. Kimseye kötülüğü yoktu. Bana nasılsın, iyi misin diyorlar caminin yanında. İyiyim diyor. Ne iyisi? Görmemiyorsun camide vaziyeti. Namaz kılarken girdiniz de baktınız mı? Ey cemaat-ı Müslüman, safları sık tutalım diyorlar. İyi, iyi dinle. Safları sık tutalım. Şimdi de seyrek tutalım diyorlar. Evet. Ne oldu bize? Ne oldu bize? Dünya nereye gidiyor? Ya kimseyi tanımıyorsun. Adam takmış maskeye, gözleri görünüyor. İyiyim demek mümkün mü? Ben size şimdi buraya ambarın önüne içeriden çıkınca hoş geldiniz, sefa geldiniz deyip de boynunuza sarılmam lazım. Hoş geldiniz. Dostluk bu kadar mı? O hale geldim.
Derdimi söylesem bir karadaşa, neler geldi geçti şu garip başa. Hastayım hasretim bacı kardeşe. Kardeş bayramınız mübarek olsun. Sadakallahül azim.